ERBAKAN'DAN bir faiz lobisi hatırası. Her şey güzel gidiyordu. Havuz sistemi kurulmuş, kamunun kaynakları bir merkezde toplanmıştı. Başbakan Erbakan havuzda biriken parayı görünce kendisine has o özgün üslubuyla "Abo" demişti. Yahu meğer biz ne kadar zenginmişiz. Oysa daha iki yıl önce her şey bambaşkaydı. beş Nisan krizi patlak vermiş, Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik çöküşlerinden biri yaşanmıştı. Bir gecede binlerce insan batmış, bazı iş adamları fabrikasının önünde intihar etmişti. Ta ki Refah Yol hükümeti kurulana kadar. Erbakan'ın başbakanlığında kurulan Refah Yol hükümeti her şeyi tersine çevirmeye başlamıştı. Biten umutlar yeniden yeşeriyordu. beş Nisan'daki endişe ve korku yerini yeniden güven ve istikrara bırakıyordu. İşte her şeyin iyi gittiği tam o günlerde beklenmedik bir şey oldu. Refah Yol'un iki ortağı arasında bir kriz patlak verdi. Krizin gerekçesi çok ilginçti. Doğru Yol Partisi kanadına mensup hazineden sorumlu bakan ısrarla devlet borçlanmasına çıkmak istiyordu. Oysa havuz sistemi sayesinde kasa para doluydu. İsteyen bakan oradan alıp harcayabilirdi. Buna karşın D Y P kanadı borçlanmak, Refah kanadı da borçlandırmamak için çırpınıyordu. Çünkü borçlanmak demek faiz lobisine para aktarmak demekti. İlgili bakanla konuşuldu. Para var, istediğin kadar alabilirsin ama borç ihalesine çıkmayacaksın denildi. Bir türlü ikna edilemedi. Konu Başbakan Erbakan'a aktarıldı. Erbakan'ın duruşu netti. Bana Çiller'i bağlayın dedi. Erbakan telefonun öbür ucundaki Başbakan Yardımcısı Çiller'e tek cümle söyledi. Bakanınıza söyleyin, bu borçlanma ısrarından vazgeçsin. Yoksa, yoksa Refah Partisi olarak biz kendi bakanını hakkında gen soru önergesi verip düşüren Cumhuriyet tarihinin ilk hükümeti oluruz. Erbakan'ın bu kararlılığı karşısında borçlanma ihalesi ertelendi. Ama sonrasında artık sahnede Fadime Şahinler, Ali Kalkancılar ve irtica yaygaraları vardı. Sözün özü, mücadele bir gün önce faiz lobisinden şikayet edip ertesi gün yedi yüz elli milyon dolar borçlanmakla değil, gerekirse kendi bakanlığı düşürüp hükümeti bozmayı göze alabilmektir.
Davetiyle uyandık, derlenip toplandık. Hakikatin yolunda saadet istedik. İnsan haklarıyla, özgür düşünceyle, devlet millet el ele, milli görüşle.